Oh. Bak ne kadar da güzel.
Hiç beğenmedim.
Ama bak çok güzeller. Hadi bir tane saçına takalım.
Hayır. Yakalayamadın. İstemiyorum. Hayır.
Güzel olacak.
Aha, en iyisi Mia'nın saçını tara.
Mia. Şimdi saçlarını tarayacağım. Bak işte Mia, çok güzel oldun. Ve şimdi sıra bende. Ay, elbiseme de çok uydu. Mia, çok güzel olduk. Başka kimi süsleyebiliriz? Hmm, biliyorum. İşte burada.
Of ya, nerede benim pandufum? Evde yok. Burada da yok. Koltuğun altında. Yok. Çok ilginç. Burada mı ki?
Sen bunu mu kaybettin?
Evet, bana ver onu.
Hayır.
Ver. Bu benim ama.
Vermeyeceğim.
Dur.
Hayır.
Ver hadi. Dur artık lütfen.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Of ya, bu hiç adil değil.
Otur.
Tamam.
Şimdi seni güzelleştirelim.
İşte hazır.
Aa, güzel olmuş.
Tabii ki güzellik.